Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Antep yöresine ait yoğurtlu patates yemeği yapıyoruz. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Öncelikle tenceremizi ocağa alalım. Ardından kuşbaşı doğranmış kuzu etimizi de tencereye katalım ve güzelce kavuralım. Kavurmuş olduğumuz etin üzerine iki litre kaynamış sıcak suyumuzu ilave edelim ve yaklaşık bir saat boyunca etimizi pişirelim. Biz de bu sırada üç adet patatesimizi kuşbaşı olacak şekilde doğrayalım. Nişastasını bırakması için bir kabın içinde suda bekletelim. Bir saatin sonunda etimizi kontrol edelim. Pişen etin üzerine doğradığımız patatesi ve iki su bardağı haşlanmış nohutu ilave edelim. Daha sonra tencerenin kapağını kapatarak patatesler pişene kadar pişirmeye devam edelim. Bu sırada biz de yemeğimizin terbiyesini hazır edelim. iki yemek kaşığı un, bir adet yumurta, yaklaşık bir kase dolusu yoğurdu bir kap içinde çırpalım. Hazırladığımız yoğurdun içine yemeğimizin suyundan üç dört kepçe alalım ve yoğurdu ılıtalım. Ilıtmış olduğumuz yoğurdu yavaş yavaş tencereye dökelim. Bir yandan da yoğurdun kesilmemesi için hızlıca karıştıralım. Yemeğimiz bir iki taşım daha kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp tuzunu ilave edelim. Son olarak yarım çay bardağı zeytinyağında kızdırmış olduğumuz naneyi de ilave ederek yemeğimizi servis edelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.